Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Sandbox uzaya çıkacak. Başlıyoruz.
Ha. Bak sabahtan beri sizi bekledim, hiç uyumadım ha. Her dakika size bakıyordum.
Şimdi arkadaşlar yine yine şimdi bir şey gelecek. O da kim?
Ben.
Evet, yine yerlerini tabii. Şimdi kendi karakterini de oluşturacağız. Şimdi başlayacağız. Şu çaplığı çıkartmak istiyorum, bekleyin. O videoya başlayacağız. Sakın video sardırmayın. Çok iyi bir şeyler olacak. Oy, çok üşüyorum. Az önce karla oynadım. Bizim orada çok iyi kar yağdı. Karlar tuttu. Birazcık oynadım. Şimdi evdeyim, video çekeyim dedim. Şu an müterleyim, soğuk, üşüyorum şu anda. Neyse. Yatağım sıcak şimdi. Yarının kartlarını da oluşturalım. Şöyle. Yani, yani hep bu kartları ister. O yüzden bu kartları oluşturuyoruz hep. Şimdi yarının gelmesini bekleyeceğiz. Yani ya. Peki yerleri söyleyeyim. Ya gel.
Arkadaşlar kar yağdı.
<laughs> Onu söyledim zaten. Hadi şimdi başlıyoruz oyuna. Gel lan.
Lan mı? Buraya koy, ben oynayayım.
Baş. Lasın. Arkadaşlar
Nereye gidiyoruz?
uzay
Uzayda ne işimiz var ya?
bir tane böyle eğlenek ya. Uzayda e, uzayda olduğunu test edeceğiz.
Ha.
Ama şimdi roket yapmamız lazım. Nasıl yapacağız?
Benim parçalarım var ha.
Bu arada bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Aynam var.
Diyorlar ki uzay uzayda canavar da olabilirmiş.
Aa, olmaz be. Yalan canavar diye bir şey yok. Ama uzaylıları görürüz
Onu benim çok çok şey çok iyi dönüşmem var. Çok güçlü dönüşmem var. Yine bu arada gerçekten varmış he. Ya uzun bir şey gelirse?
Onu bilemeyiz.
Şimdi gelin yanmaya başlayak.
Benim parçalarım var, vereyim mi?
Yok. Çözüm yok şimdi.
İşte arabalarda yok mu?
Arabalarda yok.
O rokete bir rokete
Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi roketimizi yaptık.
yumuşak yaptım.
Roketimiz şükür yapıldı.
Sello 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 sello.
Neyse hadi biliyoruz. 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 Biliyoruz.
E video başlatmadı.
Başlattık.
Ha. Ku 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 gan.
Şimdi biniyoruz. Da telo telo can. Ya şu telo telo canı bırakın artık. Ya telo telo canı işte.
Ku ku ku.
Ya galiba şey sığmayacak.
Ku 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 ga ku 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 gan.
Ya!
Böyle.
Sapık, sapık şeyi çıktı.
Sello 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 sello.
Ama Allah kolum gitti. Allah kıt kıt kıt. La telo telo.
Oh, Yusuf Karabak.
Telo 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 can.
Çok hızlandı.
Telo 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 can. Telo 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 can. Ha benim kolum gitti.
Ku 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 ga ku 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 ga.
Daha başka hiç kimse sığmıyor.
Kaç kişi?
İki.
O da kim?
Çır, çır, çırıncı yeşil. Neyse diğerleri de o zaman üstte kalsın.
Tekne kullan.
Lan buraya birisi mi sığıyor?
E, ip bağla.
Lan burası ne?
İp bağla.
Lan birisi daha oturuyor biliyorum. Ah. Tık.
Hmm.
Lan gidiyoruz.
Lan tekne kullanalım daha iyi.
Lan kullanılmıyor. Neyse arkadaşlar siz gelin sonra bize yok eti fırlasın, tamam. Hadi. Let's go. Benim üstüme düşmüş. Hadi arkadaşlar size iyi şanslar. Bip. Telocan. Allah Telocan düştü. Lan roketimiz düştü neyse. Hadi biz çalıştırıyoruz roketi. Roket. Roket ayarları doksan.
Ham.
Şimdi.
Ya ben roketi ayarlalı. Buna basıyorum. Şimdi tam uçacağız. Hazır mısınız lan çocuklar? Hazır. Çocuklar. Taş ne lan? Neyse şimdi bastırıyoruz roketi. Uçuyoruz. Lan rokete lan geliyoruz. Geliyor. Allah. Lan düştük. Arkadaşlarım düştük. Lan üçüncü. Lan rokete geldik. Lan rokete geldik. Lan uzaya geldik. Çünkü sen mi geldin? Ben düştüm. Ana. Yeter roket dur.
Kaka kaka.
Yeter. Oha lan roket gitti. Lan roket uzaklara gitti. Lan roketimiz gitti. Üçüncü ve eşi gitti. Lan delo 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 canım sen. Lan düşüyorum. Lan düşüyorum kanka. Vi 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 vi. Allahu Ekber. Lan nefes alamıyorum. Lan nefes alamıyoruz. Lan düşüyorum. Nefes alamıyoruz. Lan kıyafet. Lan kıyafetler gitti. Benim için. Gidiyor.
Mehmet.
Oy kanki şu kıyafetten de sana da vereyim. Kanki uzaydayız şimdi, roketi onlara mı göndereceğiz? E kanki roket gitti ki. Lan, lan diğerleri aşağıda kaldı, ne yapacağız şimdi? Kanki onların getirmenin bir yolunu bulacağım. Ee, bakalım bir uzayda internet çalışıyor mu? Lan çalışmıyor. Lan ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Java çıkacak diyorlardı. Java, Java yok. Ye yeah, o zaman güvenli. Bu uzay. Onun bütün uzay.
Freddy patlar, patlar, patlar,
Yusuf ben yokum artık.
patlar, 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 patlar. Lan bu ne? Lan lan kaç kaç kaç. Lan kaç, fırlar geliyor. Lan apoket. Oh. Apoket yaptım. Apoket nedir? Apoket. Apoket. Allah ekber. Oh ya Allah ya Allah Watch out. Yeah.
Bloody, bloody.
Ah kanka ne yaptın? Lan kanki yanlışlıkla yaptım.
Yusuf nasıl beyazlamış oğlum?
Hala kar yağıyor.
Bırak lan şu telefonu.
Li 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 li.
Halaları.
Yes, yes, tane, yes. Lan, lan kanki. Ah. Ah. Fladdy, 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 fladdy. Fladdy, fladdy, fladdy. Fladdy. Hmm, arkadaşım gitti senin yüzünden. Allah Freddy dıksı, Freddy dıksı, Freddy dıksı, dıksı, dıksı. Allah ekber. Nereden yoza başlarına gidiyorum. Lan apoket geliyor. Dıkış. Dıkış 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 dıkış. He, apoket lan kanki geldin. Lan bana ne apoket yaptı? Allah. Lan kanki iyi misin? Ay kötüyüm. Lan Freddy kaçıyor. Monduk Sticks. Ay kanki gidiyorum. Lan. Aa! Aa! Allah ekber kanki. Lan kanki ben uzaya başına. Lan. Kanki bana bir şeye baksana ya. Bu da.
Lan. Lan geliyorum. Cıkız cıkız. Lan kanki başardık. Yes, başardık. Tamam ama bu hala kaçıyor. Oğlum bir şeyi kopmuş hala kaçıyor bu. Ya bak uzaylılar olduğunu demiştim. Oğlum nasıl böyle yapıyor? Aaaa, lan bu hala yaşıyor. Apoke dıkş. Aa, apoke dıkş. Kaç. Lan kanki. Apoke dıkş. Lan. Koş lan. Koş. Lan kanki zaten kurtulduk ki. Başka bir şey de çıkarsa onu, onu dövelim. Onun çıkmaz ya. Kesinlikle çıkmaz. Lan. Kanki gel lan şurada dulak. Aa işte burada. Dulak. Lan kanki. Kanki şimdi ne yapacağız? Kanki. Buna basacağız. Basıyorum. Ha. Tamam iyileştim ben. Ha kanki ben hala iyileşmedim, hala kanlı içindeyim. Kanki bekle. Ih, al. Hop. Oo! Oh ben de iyileştim. Hadi kanki bekle, senin yanından geliyorum. Geliyorum bekle. Heh. Ben nereden bağlamıştım kanki? Tamam kanki. Yeter. Kanki bak ne yapacağım. Lan niye ayağını bana koyuyorsun? Vavi. Lan kanki şimdi yine sakatlanacaksın. Kanki eğlenceli olsun diye yaptım. Ee uzay boşluğundayız, ne yapacağız? Kanki birazcık eğlenek dedik ya. Ha. Tamam o zaman.
Ama kırmızı ve sar sarının yanına gidelim. Roket, roket, roket bir de gidek lan. Roket arayak. Sonra oğlum roket hala çalışıyor. Ne? Evet, roket hala çalışıyor. Yemin ederim hala roket çalışıyor. Ya. Şimdi nasıl o roketi arayacağız? Onu bilmiyorum. Tamam. Roket, kanka nereye uçtun? Buradayım kanki, ben roket aramaya gidiyorum. Lan bekle beni. Whee! Kanka eğlenceli eğlenceli gidiyoruz. Ama nasıl bulacağız? Sonra kanki yavaş yavaş ineceğiz. Ama e, düştüğümüzde e, bak roketi kalkış yaptığımızda düştüğümüzde inşallah arkadaşlarımız ölmemiştir. Oğlum. Neyse hadi. Roketteyiz. Ama roket uzaklara gitti. Roket hala çalışıyor mu? Evet. Hala çalışıyor. Roket hala kanki çalışıyor. Oha ya. Kim rokette kaldı? Sen. Ya keşke durdursaydım ya. Kanki vallahi benim suçum değil, senin suçun. Çünkü ben bir yere tutundum. Ben az daha düşüyordum yere düştüğümüzde. Az daha ben düşüyordum. Kanki biz roketi mi arayacağız? Kavga mı edeceğiz? Tabii ki de roketi arıyoruz. Gel ya. Geliyorum, peşindeyim zaten. Dış. Gel lan. Lan ne? Gelin lan buraya. Lan başka bir tane canavar geliyor. Lan bu benim e, dönüşüm kopyam. Lan arkadaşıma saldıramazsın. Aa! Bye bye. Bıçağım neydi? Zing. Best. Zing best. Bye bye. Lan kanki şeye sakatlayın gitti bu. Evet.
Ben bir şey sanıyorum ya adam.
Aa, paket. Allah ekber.
Abi, abi.
Eh. Eh. Nani nani face. İşte nasıl Gıdiş. Lan kanka yine ne uçtun? Ne?
Yusuf, kahvaltını hızlı yap hemen kar erimesin sonra geri geliyor.
Ne? Lan kanki geliyor.
Arkadaşlar ne yap?
Lan kankim geliyor. Lan kanki. Uzay, uzaydan mı çıkıyoruz? Kanki bu böyle çıkacağız.
Abi şimdi.
Böyle ineceğiz.
Hadi görüşürüz. Adamı al çalışsın ya bu da. Başka demek?
Baba.
Ne tar? Yusuf.
Ne?
Gidelim gel öpeyim.
Bekle.